Arkadaşlar bugün sizlere M bin R R, S bin R R kullanıcısı olarak daha çok tekniksel, bilimsel açıklamalardan ziyade yollardaki birebir kullanıcı olarak S bin R R mı, M bin R R mı, S bin R R'la M bin R R'ın arasındaki farkları, fiyatları üç aşağı beş yukarı hep beraber değerlendirelim istiyorum. Son bir senedir M bin R R kullanıyorum. Daha öncesinde de S bin R R'ın iki bin yirmi üç kasasını, iki bin on sekiz kasasını, iki bin on yedi kasasını devamlı kullandığım motorlar olarak sizlere edindiğim tecrübeleri ve S bin R R mı, M bin R R mı bu sorulara bir nebze cevap olsun diye yoldaki, gazlamadaki, roldeki, uzamalardaki motorun alt devirleri, üst devirleri kullanıcı olarak bizatihi aktarmak istiyorum. Hepimiz de biliyoruz ki gururumuz olan Toprak Razgatlıoğlu'ndan sonra M bin R R dünya çapında da bir nam elde etti ve kendini yarışlarda toprağında üstün başarısıyla beraber M bin R R Competition modeliyle kendini kanıtladı. Ama bizler kullanıcı olarak yine de S bin R R mı, M bin R R mı ya da tabii ki M bin R R'ın B M W'den gelen bir M, arabalarda da M modeli hep bir üst model olup motor olarak, donanım olarak daha fazla dolu olduğunu biliyoruz ön bilgi olarak. Ama motorda bu teknolojiye S bin R R'dan sonra bir üst kasa olarak M bin R R'a da geçti. iki bin yirmi üç yılında da M bin R R kasanın bir üst versiyonu olarak M bin R R Competition modelini çıkarttı. Ve bizler de bundan çok mutluyuz. Tabii fiyatları da biraz makul olsa idi. Fiyatlar demişken önce isterseniz arasındaki fiyat farkını bir belirtelim, kenara koyalım. Fiyat kıyaslaması yapanlar için de ön bilgi olarak S bin R R bugünkü fiyat bandı iki bin yirmi dördün son on ikinci ayındayız. bin dört yüz bin dört yüz otuz gibi fiyat veriyor bayiler. iki bin yüz otuz lirada M bin R R, iki bin yüz yetmiş lira gibi de M bin R R Competition modeline fiyat veriyorlar. Arasında bence büyük bir uçurum var fiyat olarak. Verdiğin paranın karşılığını alıyor musun? Bunları beraber sohbetleşelim, değerlendirelim. Sizler de doğruyu bulmaya çalışın. İlk önce görsel olarak ben bu parayı vereyim, şov yapayım, tepki, insanların algısı, gözler hep üzerimde olsun diyorsanız tabii ki bunu tartışılmaz olarak M bin R R diyeceğim. Zaten ismi bile M bin R R dediğimiz anda kulağı dolduruyor ve sizin kalbinizi M bin R R'a meylettiriyor.
Zaten M bin R R'da da B M W hiçbir şeyden kaçmamış. Bizler motorları aldığımızda muhakkak eksik yanlarını kendimiz üç aşağı beş yukarı oynuyoruz. Zevkimize göre motoru dolduruyoruz. Renkli cam koyuyoruz, manetler koyuyoruz, el koruma koyuyoruz, koruma takozudur, aklınıza ne geliyorsa olabildiğince aksesuar olarak ekliyoruz ve motoru daha görsel ön plana çıksın diye, yani sizin aklınıza gelemeyecek şeyleri bile B M W enine boyuna mühendisler ölçmüşler, biçmişler, tartmışlar. Buna en güzel görsel olarak ne yakışır diye motorun üzerine uygulamışlar arkadaşlar. Yani görsel olarak M bin R R. Gaz tepkimesi olarak arkadaşlar S bin R R, M bin R R rolleştiğimizde daha başka Kawasaki, Honda hepsinde daha M bin R R'ı geçen olmadı. Özellikle M bin R R'ın arkadaşlar kafa kafaya çıktığımızda ya da S bin R R böyle ilk beş yüz metrede, ilk üç yüz metrede yan yana, hatta bir tık kafa çıkaracak gibi olsa bile M bin R R'ın üst devirleri çok güçlü arkadaşlar. Üst devirlerde alabildiğince mesafeyi açıyor ve sizi kesinlikle rol yaptığınızda öne atıyor. S bin R R'la M bin R R arasında zaten çok aşırı e, motor farkı yok. Aynı bloğu kullanmışlar. Blok olarak aynı ama beygir olarak biraz fark var. Bir de kilo olarak söylemiştik. Karbondan dolayı olabildiğince düşürmüşler. Ama fren olarak biraz detaylarda fark var arkadaşlar. Fren diskini özellikle daha fazla soğusun diye arka diski alta koymuşlar. Daha güzel, daha akıcı bir rüzgar alıyor. Ben bu detayı beğendim. Çünkü önümde bir arkadaşım devamlı fren yaptığında, sık fren yapanlar için söylüyorum, arka fren balatalarından duman çıktığını görmüştüm. M bin R R'da fren yaptığınızda, bu daha az ya da çok fren kullandığınızda o fren balataların rüzgarı daha çok alsın diye. Çünkü M bin R R zaten biliyorsunuz direkt pist için uyarlanmış. Pist makinesi birebir ama caddelerde de kullanılmaya izin verilmiş. Hem cadde hem pistte kullanılsın diye. Zaten M bin R R'da arkadaşlar bindiğiniz zaman ayak bastığınız yerlerinden, manetlerinden her şeyi piste göre uyarlanmış. Gün geçtikçe daha hayran kalabileceğiniz ve daha agresif kullanabileceğiniz bir motor. Agresiflikte, dikkatte, algıda kesinlikle M bin R R. Ama ve lakin S bin R R'da M bin R R'dan fiyat karşılaştırması yaptığımızda O kadar fark vermeye değer mi, değmez mi? Bunlar sizin birebir bütçeniz ve düşüncenizle alakalı kararlardır arkadaşlar. Binlik makinelerde bütün binlik makineleri seviyorum. Motosikleti zaten seviyoruz da binlik olsun, hangisi olursa olsun ama ve lakin ufak detaylar, aradaki kriterler, görseller, ilgi, alaka, pilotlar neleri daha çok seviyor, neleri daha çok tercih ediyor. Size buradan bir dipnot, küçük bir gördüğüm, karşılaştığım, gittiğim ortamlarda pilotlarla konuştuğum, istişare ettiğim e, genel olarak algıda B M W biraz öne çıkıyor arkadaşlar. Kendim B M W kullanıcısı olduğum için de demiyorum. Genelde arkadaş ortamlarında hep konuşuyoruz. S bin R R, M bin R R, yani B M W'nin kendi logosu, ismi biraz daha gittiğimiz toplumlarda sizi öne atıyor. Japonlar bu işte daha eski. Tabii ki sağlamlık, hız, parça, tedarik falan bunlar hep ayrı ayrı değerlendirilebilir. O konulara fazla girmek istemiyorum. Yoksa sağlamlık olarak Suzuki daha sağlam olarak görüyorum. Ama S bin R R serviste ilgi, alaka, yakınlık olarak ben daha artı görüyorum. En önemlisi de pilotların S bin R R'ı, M bin R R'ı daha olumlu karşıladığını, bir adım daha önde gördüğünü görüyorum. Algı ve görsellik olarak da toplumun genel gördüğüm kanaatimce S bin R R, M bin R R, B M W bir adım daha önde diyorum. Özellik olarak birçok noktası hemen hemen aynı. Biraz kilo hafif, üst devirleri fazla, görsel olarak farklı. Sizlere de kullanıcı olarak söyleyeceklerimi, aktarmak istediklerim bunlar arkadaşlar. M bin R R öne atıyor. S bin R R da fiyat olarak arkadaşım ben bir motora iki motor parası vermeyeyim. Bir motor kullanayım. Aksi bir durumda daha az param gitsin. Allah korusun büyük bir kazada ya motor perte kadar çıktığında tekrar bir daha motor alacak param olsun. Ya da o kadar para bağlamaya ne gerek var derseniz M bin R R'da her türlü insanlarımızın gözünü de doyuruyor. Gaz açtığınızda sizin ruhunuzu da tatmin ediyor. Yolda alabildiğine gidiyor. Agresif, sert, Suratlı bir makine. Yani herkesin ilgi odağı olabilecek yine harika, eşsiz bir makine. S bin R R'ı da tavsiye ediyorum. Bu motorların söylediğim gibi her zaman yokluğu kötü. Allahü Teala imkan vermiş, kullanıyoruz. Olmayanlara da versin diyoruz. Bizleri de gördüğümüz günden geri koymasın. Bizleri motorsuz bırakmasın. Kazasız, belasız, keyifli, uzun, bol gazlamalar diliyorum hepinize. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Motorla kalın diyorum.